Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Beklenen video geldi. Gece pazarı geldi. Bugün bir 10-15-15 hesapta açacağız. Muhtemelen 15 hesapta açarız, yani belki 15'i geçer. Önce kendi hesabımı açacağım. Ardından diğer hesapları açacağım. Öncelikle bir gece pazarına geçelim. İnşallah şöyle bir asil klasik, asil spektre gelir. 3 kırmızı, 3 pembe diyeyim artık neyse. Bir sarı, 2 tane de yeşil var. Önce yeşilleri açalım. Bir tane de bıçak var bu arada. Sarı bıçak. Genelde güzel şeyler çıkıyor bana. Tabi <laughs> almayacağım türden. Yitik Spectre geldi. Bir asil Spectre veya asil klasik. Buna bakalım ne geliyor. Hop. Asil Vandal bayağı bayağı iyi bak bu arada. Bunu alırım. Çünkü bayağı neredeyse %50 indirimli geldi. Bıçağı açalım hemen. Zaten VP'miz var. Bıçakta da İyon enerji kılıcı geldi. Bundan sadece asil Vandal alırım. Diyelim hemen diğer gece pazarı şeyine geçelim. Hesabımıza geçelim. Evet, şimdi de başka bir hesaptan devam ediyoruz. Önce mağazasına bakalım. Mağaza bir tık çöp. 2 kırmızı, 2 mavi, 2 tane de yeşil var. Hemen yeşillerden başlayalım. Kırmızılarda ne gelecek? Bu hesap zaten dolu. Pek güzel bir şey gelmez gibi geliyor bana. Zaten bıçak gelmemiş, görüyorsunuz. Benim hesabı güzel çıktı bu arada. İlk açtığım hesap <laughs> benim hesaptı. Asil setinden bir şey istiyordum da. Asil Vandal geldi. Asil Spectre falan bayağı iyi olurdu. Neyse. Kırmızıları açalım hemen. Bu da bayağı indirimli geldi ya. Baki geldi. %44 indirimli köken. Yağmacı operatör geldi. Muhtemelen yağmacı operatörü alır. Alacağım diyordu. Evet, şimdi de yan hesaplardan devam edelim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza katılmadıysanız açıklamalar kısmında hemen Discord sunucumuz var. Katılabilirsiniz. Burada kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Marketi bu şekilde. Yorumlar kısmına da sabitlediğim ikinci kanalımız, yedek kanalımız Canımwatanım 2. Ona da abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz diyelim. 2 mavi, 2 yeşil, 2 tane de kırmızı var. Bakalım kırmızılardan ne gelecek? Tabii önce bir yeşili açalım.
Keşke benim hesabıma <laughs> Yitik Spectre yerine şey gelseydi ya. Asil. Özel Harekat Phantom geldi bu arada. Bu da fena sayılmaz, güzel. Evet, Yitik Vandal geldi. Hemen diğer hesaptan devam edelim. Evet, bir diğer hesabımızdayız. Patlat Kazım. Mağazasına bakalım. Asil Vandal gelmez bu hesaba. Oh oh oh. Bir şey diyeyim mi? Bayağı güzel bak. Gibi duruyor. Kırmızılar fazla. Bu arada size hangi skinler geldi gece pazarınıza? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, güzel dedik ama pek güzel şey çıkmadı. Oo. Bakalım açtığım hesaplardan en güzel hangisine çıktı? Çıkacak. En iyi şu an ana hesabım. Ama belli olmaz. Daha iyisi olur belki. Asil balta geldi buna da. Bu şekilde hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet. Önce mağazaya bakalım ne var. Hiçbir şey yok. Çöp. 2 kırmızı, bir sarı, 3 tane de yeşil var. Önce yeşilleri bir açalım. Silvanus operatör. Bozul klasik. Ufuk Spectre geldi. Hemen kırmızılardan devam edelim. Bu arada en güzel bıçak hangisine gelecek ya? Ben onu merak ediyorum şu an. Özel harekat Ghost geldi. Asil klasik var ya, şimdi var ya, şu bana gelseydi keşke ya, şu asil klasik. Of. Fiyatı da güzel. Nerede bizde o şans ya? Biz de şanslıyız da <laughs> işte istediğimiz gelmiyor. Neyse, hemen diğer hesaptan devam edelim. Bu arada sarmal hançer geldi. Evet, şimdi takipçimizin hesabına girdim. İsim zaten çok iyi. <laughs> Sıcı. Önce marketine bakayım. Çöp. Markette pek bir şey yok. Evet, iki kırmızı, bir sarı, iki mavi, bir tane de yeşil var. Önce yeşili açalım. Bu arada bir dahaki gece pazarında sizin hesabınızın videosunu da çekmemi istiyorsanız hemen Discord'a katılıp yerinizi alabilirsiniz diyelim. Videomuza devam edelim. Evet, gösterişli Ghost geldi. Oğlum sesleri çok açık bunun ya. Köken operatör. Asilodin falan gelseydi bana yine iyi olurdu. Da neyse artık geçti.
Evet, buna da şöyle Valorant Go 1. cilt bıçak geldi. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, şimdi başka bir hesaptayız. Mağazası iyi. Gece pazarına bakalım. 2 kırmızı, 2 yeşil, 2 tane de mavi var. Hepsinden eşit eşit gelmiş. <clears throat> Önce yeşilleri açalım. Bu arada saat 7'ye geliyor. Onu da söyleyeyim sabah. Mavileri açalım. Herkes ayın 11'inde gelecek diyordu ama bak ayın 10'unda geldi. Ben de takipçilerim soruyordu abi gece pazarı ne zaman gelecek? Ben dedim ki ya 10'unda ya da 11'inde gelecek. 10'unda geldi. Sihirpunk Ghost geldi bu arada. Ion Bucky geldi. Hiç asil Spectre gelmedi hiç açtığımız hesaba şu ana kadar. Bakalım gelecek mi? Devam edelim. Evet, girdik hesabımıza. İsim zaten 10 numara 5 yıldız. Onu hiç sorgulamaya gerek yok. Mağazasında Oni Phantom var. Yitik Spectre var. Güzel. Gece pazarına geçelim. Oo, bir şey diyeyim mi? Baya güzel bak. Bence çok güzel çıkacak. İçime öyle doğdu. Şu kırmızılardan güzel bir şey atacak gibi geliyor. Kırmızılardan da bu arada hep güzel şey atmıyor. Onu da söyleyeyim. Çok şanslı ya. İsimden bu arada muhtemelen şansı. Evet, şu <laughs> sıcı yani. Bir sıcı alalım ona. Hop. Ne geldi? Çapraşık alemler geldi. Bıçaklarda bakalım ne gelecek. Pek güzel bir şey gelmedi kırmızılarda. İdare eder yani. Sarmal hançer %12 indirimli. <clears throat> Ve gösterişli bıçak yok. İyi gelmedi abi. Neyse hemen diğer hesaptan devam edelim. Evet, başka bir hesabımızdayız. Mağazasında asil fantom varmış. Hemen gece pazarına girelim. <clears throat> 2 yeşil, bir mavi, 3 tane de kırmızı var. Hemen yeşillerden başlayalım. Şu yeşilleri mavileri koymaya gerek yok ya. <clears throat> Gerçekten. Güzel bir asil bir Fatih Stinger. Devam edelim. Ve Sihir Punk Ghost. Bu hesabımız da böyleydi. Evet. Önce bir marketimize girelim. Market iyi. Bakalım gece pazarı da iyi mi? Oo, iyi gibi duruyor. Yeşil açalım ben. Prisma Spectre geldi.
Köken Baki. Bu arada bir detayı fark edenler yoruma. Asil Odin geldi bak. Bak çok güzel ya. Bu da güzel. Keşke bu da bana gelseydi. Güzel bir skin. Ego Vandal geldi. Bıçağımızda ise Fatih Kılıcı geldi. Hemen diğer hesabımızdan devam edelim. Evet, devam edelim. Mağazaya giriyoruz. Mağazamız idare eder. Güzel. Gece pazarında 3 tane yeşil var. Şu yeşilleri hızlı açalım. Bu sefer böyle olsun. Şak şak şak. Asil Baki geldi. Nebula Ares. Evet, bıçağımızdan ne geliyor? Hop, Fatih Kılıcı geldi. Evet, bu şekildeydi. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet, başka bir hesabımızdayız. Hemen mağazaya giriyoruz. Mağaza çöp. Hemen hop gece pazarına. 3 mavi, 3 tane de kırmızı var. Bakalım neler gelecek. Bunlar çöp, kırmızılar önemli. Evet, kırmızımızı açıyoruz. İyon Şerif geldi. Nebula Ares. Nöro ateşleyici klasik geldi bunda da. Evet, bu şekilde de hemen geçelim diğer hesabımıza. Evet, mağazaya bakalım öncelikle. Mağaza güzel. Bu arada sesi bir tık kısalım ya. Çok açık abi, bu ne? Gece pazarına girdik. Evet, her renkten var. Şöyle önce bir yeşilleri açalım. Mavileri de açalım. Bu gece pazarı sanki bir tık daha iyi. Bilmiyorum. Yorumlarda zaten yazarsınız neler geldiğini. Evet. Hangi bıçak çıkacak bakalım. Hop. Güm. Kelebek geldi. Tabii şu indirim önemli. Çok önemli. Çok önemli bu. Diyelim. Yani bu fiyat olmazsa alınmaz. Neyse, hemen diğer hesaba geçelim. Evet, bir takipçimizin hesabından devam edelim. Asil ödem var mağazada. Oo, şimdi gece pazarı güzel ya. Hiç mavi, yeşil yok. Full Galatasaraylı yani, ne bileyim, Galatasaraylı diyeyim ben buna. Güzel. Bak bu çocukta şans var. İzleyin.
Bu güzel. Baston şeker geldi. 1600'ü. <clears throat> İdare eder, bu da fena değil. Bu da iyi. 2591. Hemen başka bir hesabımızdan devam edelim. Evet, bakalım bu hesabımızın gece pazarına ne gelmiş. Mağaza bu şekilde. Gece pazarı iyi sayılacak. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkarsa. Kırmızı var 3 tane. Bu iyi bak. Güzel fiyata gelmiş. Bıçakta ne var? Hop, şeker baston. Evet, şimdi bir takipçimizin hesabındayız. Koleksiyonuna bakalım. O Blastix var. Güzel. Onisi var. Neyse. Bunu bırakalım şimdi. Mağazaya geçelim. Mağaza güzel ya. Deli pop falan var. Ama önemli olan gece pazarı. O 4 tane kırmızı. 2 yeşil. Güzel. Bakalım ne gelecek. O da önemli. Nöro ateşleyici. Klasik. Geldi yine. Bast. Fatih Stinger. Sihirpunk Bucky. Bundan da geliyor. Özel harekat Phantom. Yani en mantıklı şu an bu. Bu hesapta. Evet. Son hesabımıza geldik. Bakalım bu hesabımızda neler var. Eyüp Bey'in hesabı. Bakalım Eyüp Bey abdestli mi yoksa abdestsiz mi göreceğiz. Marketi bu şekilde. Neyse. Gece pazarına geçelim. 2 tane yeşil, 3 tane kırmızı, bir tane sarı var. Bakalım ne gelecek. Ben kırmızıları açalım. Benimkiyle neredeyse aynı gibi görünüyor. Gökhan Vandal iyi. Bu da iyi. Abdest almış bu sefer. <laughs> Güzel, bu da güzel. Bıçakta ne geliyor? Hop, yağmacı bıçak geldi. %25 indirimli. Evet arkadaşlar, hesaplarımızı çektik. Gece pazarlarında ne var gösterdik. Şu ana kadar çektiğimiz hesaplar içinden en güzel gece pazarı bu hesapta, yani ana hesabımda. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlar kısmında size hangi skinler geldi gece pazarına belirtmeyi unutmayın diyelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.